ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı boykot için AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Elitaş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kırmızı kartı aziz milletimiz gösterdi dedi.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı sorumsuz bir davranış gerçekleştirerek maalesef boykot çağrısı yaptı.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in başlattığı boykot için AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Elitaş sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kırmızı kartı aziz milletimiz gösterdi dedi. Elitaş, Milli Destek Vakti hashtag ile boykot değil ekonomi kazandı, boykot değil alın teri kazandı, boykot değil emekçi kazandı, boykot değil millet kazandı görselleri paylaştığı açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kendileri çalıp kendileri mağduru oynayanlara meraklısı oldukları kırmızı kartı aziz milletimiz gösterdi. Türkiye'miz, halkımız, ticaretimiz ve milli ekonomimiz kazandı. AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in boykot çağrısı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Milletvekili Çopuroğlu, boykot boş çıktı. Nereye gitsek, alışveriş merkezine gitsek, markete gitsek, küçük esnafın yanına gitsek her taraf alışverişte coşmuş vaziyette, tutmadı, boş çıktı dedi.
Boykot boş çıktı.
AK Parti Kayseri Milletvekili Şaban Çopuroğlu, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in boykot çağrısı ile alakalı bir video paylaştı. Çopuroğlu videoda şu ifadelere yer verdi.
Boykot boş çıktı. Nereye gitsek, alışveriş merkezine gitsek, markete gitsek, küçük esnafın yanına gitsek, maşallah her taraf alışverişte coşmuş vaziyette. Tutmadı, boş çıktı. Aynı gölge bakanlar gibi, aynı kırmızı kart gibi boş çıktı. Ne demek oluyor bu? Vatandaşa istikamet çizemezsiniz. Tekrar ediyorum, vatandaşa istikamet çizemezsiniz. Özetle boş çıktı. Tutmadı. Geçmiş olsun.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamlarının ardından açıklama yaparak boykot çağrısının ardından marketlerde alışveriş yapan bakanlara ne tuhaf, milletin halini anlamak için değil, boykot için marketlere gitmek zorunda kalan bakanlar TÜİK'in makyajlı rakamları yerine raflardaki gerçek enflasyonu kendi gözleriyle gördüler dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayı enflasyonunu açıkladı. Buna göre Mart ayı enflasyonu %2,46 olurken yıllık enflasyonsa %38,10 olarak gerçekleşti. TÜFE'deki değişim 2025 yılı Mart ayında bir önceki aya göre %2,46 artış, bir önceki yılın Aralık ayına göre %10,06 artış, bir önceki yılın aynı ayına göre %38,10 artış ve 12 aylık ortalamalara göre %51,26 artış olarak gerçekleşti. TÜİK'in açıklamasının ardından konuyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, boykota karşı marketlere giden bakanları işaret ederek enflasyon ezdirmeyeceğiz, koruyacağız, düzelteceğiz diye başlayan vaatler yine sözlerde kaldı. 3 ay geçmiş olmasına rağmen asgari ücret hala temin edilene göre verilen enflasyon rakamının yanına bile yaklaşamadı. Ne tuhaf, milletin halini anlamak için değil, boykot için marketlere gitmek zorunda kalan bakanlar, TÜİK'in makyajlı rakamları yerine raflardaki gerçek enflasyonu kendi gözleriyle gördüler. Dün tek çekimle ödeme yapan bakanlar milyonlarca vatandaşın kasada ürün bırakmak zorunda kaldığıyla yüzleşmiyor. Dün market raflarını, ürün fiyatlarını gören bakanlar bugün vatandaşın cebindeki yangını görmüyor. Refahı yalnızca bakanlar, yandaşlar, belli kesimler için değil 85 milyon için sağlamak zorundayız dedi.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç'in sosyal medya platformları üzerinden yayılan casus yazılımlar ve dijital dolandırıcılık içeriklerine ilişkin verdiği yazılı soru önergesi Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu tarafından yanıtlandı.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Meta gibi şirketler üzerinden yayılan casus yazılım reklamlarının denetimi, uluslararası platformlarla kurulan iletişim mekanizmaları ve dijital güvenliğe ilişkin somut adımlar konusundaki sorularına karşılık Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yalnızca Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun rutin faaliyetlerine ve kamu spotlarına atıf yaptığını söyledi. Konunun bireysel tercih değil yapısal bir güvenlik ve siyasi sorumluluk meselesi olduğunu vurgulayan CHP'li Genç şunları ifade etti. Sorduğumuz sorulara Sayın Bakan'ın verdiği yanıt ne yazık ki meseleyi ciddiye alan bir devlet aklını değil, konuyu teknik detaylarla geçiştirmeyi tercih eden bir yaklaşımı yansıtmaktadır. Bizim önergemiz yalnızca bilgi almak için değil, kamu adına hesap sormak için verilmiştir. Ancak Sayın Bakan'ın yanıtı dijital güvenliğin kamu spotları, profil ayarları ve genel geçer BTK verileriyle yönetebileceği varsayımı üzerine kuruludur. Oysa biz Meta gibi uluslararası şirketlerin Türkiye'de dolandırıcılara nasıl reklam alanı sağladığını, bu şirketlerle bakanlık arasında herhangi bir iletişim ya da sorumluluk mekanizması olup olmadığını sorduk. Reklam politikalarının denetimi konusunda ne gibi adımlar atıldığını, Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nin teknik analizlerinin ötesine geçen bir siyasi iradenin var olup olmadığını sorguladık. Ancak yanıt tüm bu soruların etrafından dolanmış, vatandaşı doğrudan ilgilendiren hayati bir meselede tek bir somut cümle dahi kurmaktan özenle kaçınmıştır.
Kayseri'de Şehit İbrahim Birol 5 narko asayiş operasyonu gerçekleştirildi. Yapılan operasyonlarda toplamda 1050 personel çalışırken 23.112 kişi sorgulandı.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü tarafından 154 ekip ve 1050 personel ile il genelinde Şehit İbrahim Birol 5 Narko Asayiş eş
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bayram tatilinin ilk 5 gününde meydana gelen trafik kazalarında 47 kişinin hayatını kaybettiğini, 5743 kişinin yaralandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bayram tatilinin ilk 5 gününde meydana gelen trafik kazalarında 47 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ramazan Bayramı tatilinin 5. günü 583 trafik kazası meydana geldi. Maalesef 13 vatandaşımız hayatını kaybetti. 959 vatandaşımız ise yaralandı. 13 canımızı daha kaybettik. Bir evladın gülüşü, bir annenin duası, bir babanın bekleyişi yarım kaldı. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Bayram sevinçlerimize hüzün karışmasın. Yollar bizleri kavuşturmak için var, ayırmak için değil. Bayram tatilinin ilk 5 gününde maalesef 47 vatandaşımız hayatını kaybetti. 5743 vatandaşımız ise yaralandı ifadelerini kullandı. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilinde emniyet ve jandarma trafik ekiplerinin denetimlerini sürdürdüğünü aktaran Yerlikaya, bayram tatilinin 5. günü 2 Nisan 2025 Çarşamba günü trafik ekiplerimizce 535.044 araç denetlendi. 20.782 araca hız ve radar işlemi, 36.258 araca ise diğer işlemler yapıldı. Denetlemelerimiz işlem yapmak için değil, kazaları önlemek ve can kaybımızı sıfıra indirmek içindir. Lütfen trafik kurallarına uyalım. Bayramda yuvalarımıza ateş düşmesin. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum açıklamasında bulundu.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'deki su altyapısını güçlendirmek için göreve geldiği günden bu yana geçen 6 yıllık sürede 8 milyar TL'yi aşkın yatırım gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük altyapı kuruluşu Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü aracılığıyla içme suyu iletimi ve sondajla temini, atık su kanalizasyon hizmetleri, arıtma tesisleri faaliyetleri, kayıp kaçak su önleme ve laboratuvar ölçümleri gibi sorumluluğundaki önemli görevleri yerine getiren Başkan Büyükkılıç yönetimindeki Büyükşehir Belediyesi 6 yıllık süreçte önemli proje ve yatırımlara da imza attı. Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'la KASKİ içme suyu yatırımlarında menba kalitesinde suyu Kayserili vatandaşlara ulaştırıyor. Bu doğrultudaki çalışmalarında büyük hassasiyet gösteren Büyükşehir bünyesindeki KASKİ bu kapsamda içme suyuna toplam 2.962.542 metre hat döşeyerek 4 milyar 416 milyon 246 bin 56 TL'lik yatırım gerçekleştirdi. KASKİ kanalizasyon altyapısı içinde devamlı surette hizmetlerini sürdürdü. Bu kapsamda Başkan Büyükkılıç'ın 6 yıllık hizmet döneminde toplam 1 milyar 442 milyon 669 bin 847 TL'lik yatırımla 968 bin 876 metre hat döşemesi yapıldı. MelikgaziBelediyesi ilçedeki yaşam kalitesini artırmak adına önemli adımlar atarak parkları ve yeşil alanları artırmaya devam ediyor.
Vatandaşların rahat bir nefes alabilmesi, spor yapabilmesi ve çocukların yeni nesil oyun alanlarında oynayıp gelişebilmesini sağlayan Melikgazi Belediyesi 5,5 yıl içinde 300 parkı hizmete kazandırdı. Vatandaşların parklarda, yeşil alanlarda doğa ile iç içe olabileceği alanlar yaptıklarını ve yapmaya da devam edeceklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, İnsanlar yeşil alanları ve ailesiyle parklarda vakit geçirmeyi seviyor. Yeşil alan sayımızı arttırdığımız ilçemizde yeni parklar yapmaya, mevcut parklarımızı yenilemeye devam ediyoruz. Özellikle çocuklar için yeni nesil oyun alanları, yürüyüş yolları ve spor ekipmanları eklenerek her yaş grubunun faydalanabileceği sosyal alanlar oluşturduk. Alparslan, İsa Yusuf Alptekin, Sema Yazar Parkımız bunlardan sadece birkaçı. İlçemizdeki parklar vatandaşlarımız için önemli bir mola yeri, soluk alma noktası konumunda. Çocuklarımızın da güzel ve sağlıklı biçimde vakit geçirebileceği alanlar oluşturmak çok önemli diye konuştu.
KocaSinanBelediyesi Doğu Sanayi Mahallesi'ni Küçük Sanayi Sitesi ve Kayabaşı Mahallesi'ne bağlayan 6373 sokakta otopark, yol ve kaldırım yenileme ile çevre düzenleme çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor.
Ulaşıma yeni bir soluk kazandırmanın yanı sıra çevre düzenlemesiyle bölgenin değerine değer katacaklarını belirten Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, yapılan çalışmalarla Doğu Sanayi Bölgesi'nin çehresini değiştireceklerini söyledi. Ayrıca Başkan Çolak Bayraktar çalışmalarla Kocasinan'ın hizmet standartlarını yükseltmeye devam edeceklerini de sözlerine ekledi.
Kayabaşı mahallemizdeyiz. Yol yapım çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Yeni açacağımız yollar, yeni açacağımız kavşaklar, çevre düzenlemeleri, caddeler, bulvarlar inşallah yılın sonuna kadar bu şekilde devam etmiş olacağız. Neredeyiz Kayabaşı'nda? Geçen sene itibariyle tamamlamış olduğumuz 95. caddeyi Allah nasip ederse 6373 ile birlikte 6316. caddeye bağlayacak olan yeni bir çevre düzenlemesi, bulvar, kavşak düzenlemesi ve caddeyi tamamladığımız zaman buradaki hattın daha işlevsel olarak kullanabileceği, trafik yoğunluğunu bir miktar daha bu bölgede kaydırabileceğimiz ve bölge sakinlerinin de kullanabilecekleri yeni bir aks oluşmuş olacak. Hayırlı olsun, kazasız belasız inşallah tamamlamak nasip olsun.
KayseriBüyükşehirBelediyesi 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde Cumhuriyet Meydanı'ndaki tarihi Kayseri Kalesi'ni kırmızı ışıkla aydınlatarak otizme dikkat çekti. Birleşmiş Milletler tarafından her yıl 2 Nisan otistik spektrum bozukluğuna sahip bireylerin yaşadığı zorluklara dikkat çekmek amacıyla Dünya Otizm Farkındalık Günü olarak kabul ediliyor. Bu anlamlı günde Türkiye'nin farklı şehirlerinde gerçekleştirilen farkındalık etkinliklerine Kayseri'de katıldı. Büyükşehir Belediyesi 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'nde anlamlı bir etkinliğe imza attı. Toplumda otizm konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda yer alan tarihi Kayseri Kalesi'nin surları otizmin sembol rengi olan kırmızı ışıkla aydınlatıldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi sadece bu özel günde değil, her zaman otizmli bireylerin yanında olmaya ve toplumsal farkındalık oluşturmaya devam ediyor. 30 puanla 17. sırada bulunan Kayserispor'un sezonu tamamlamasına 9 maçı kaldı. Sarı Kırmızılılar 4 iç saha 5 deplasman maçına çıkacak.
Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor, 9 maça çıkacak. 4'ünü sahasında 5'ini deplasmanda oynayacak Sarı Kırmızılılar, kümede kalmak adına yeterli puanları toplayıp önümüzdeki sezonda Süper Lig'de yer almak istiyor. Geride kalan 29 haftada 30 puan toplayan Kayserispor, bundan sonra oynayacağı maçlarda karlı ayrılarak hedefine ulaşmak amacında. Kayserispor, bundan sonraki haftalarda Adana Demirspor, Fenerbahçe, Alanyaspor, Galatasaray ve Samsunspor ile deplasmanda, Kasımpaşa, Rizespor, Antalyaspor ve Bodrumspor ile sahasında karşılaşacak. Puan tablosunda 17. sırada bulunan Kayserispor, bu süreçte ilk maçını küme düşmesi kesinleşen Adana Demirspor ile Cuma günü oynayacak. Adana'daki maç saat 20'de başlayacak.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.